Merhabalar. Biz üç yıldır, üç buçuk yıldır tenis oynuyoruz. Ailecek başladık. Böyle devam ediyoruz. Ee, kentimizde böyle turnuvaların olması çok güzel ve mutlaka daha iyilerini daha çok bekliyoruz. Belediyemize çok çok teşekkür ediyoruz. Katılım da gayet iyi. Bizler de oynamaktan zevk alıyoruz.
Teşekkür ediyoruz e, belediyemize böyle bir organizasyon yaptığı için. E, Severek, ailecek e, turnuvaya devam ediyoruz.
Biz yaklaşık bir ay önce evlendik. Bizim tanışma hikayemiz de yine bir tenis e, maçında olmuştu. E, turnuvaya katılmak da bizim için o zamandır hani beklediğimiz bir durumdu. Yeni Nevşehir'den geldik. E, turnuvada bulunduğumuz için çok mutluyuz. E, çok güzel arkadaşlarla beraber çok güzel maçlar ve deneyimler kazanıyoruz. E, herkesi turnuvaya da- davet ediyorum.
Üç yıldır tenis oynuyoruz. Tenis bizim için bir tutku. Her şey için teşekkür ederiz. Sağ olun.
İki yıldır tenisle uğraşıyorum. Çok severek yaptığım bir spor. Herkese de kesinlikle öneriyorum. Buraya arkadaşlarım sayesinde duydum ve katıldım. Çok güzel bir organizasyon. Birazdan maçım olacak, biraz heyecanlıyım. Bütün yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diyor, diliyorum. Bütün sporculara, aynı zamanda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlik. Bunun da aynı zamanda devamı da gelmesini isteriz. Teşekkür ederim.
Turnuvaya Şanlıurfa'dan katılıyorum. Bu turnuvanın yapılmasında Rezan Belediyesi'ne ve emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Gerçekten böyle turnuvaların oluşması tenis adına umut verici ve Doğu ve Güneydoğu adına da çok sevindirici bir durum. Umarım böyle turnuvaların sayısı artırılarak tenisin gelişimi daha da sağlanır. Emeklerinden dolayı herkese çok teşekkür ederiz. Çok güzel, çok mutlu bir atmosferdeyiz.
Şaredariya Rezan tenisê re gelekî alîkariyê dike. Alîkariya we înşallah zêde zêde devam bike. Şaredariyê dijî em dixwazin tenisê re alîkarî bidin.
E, ana her tişt baş derbas dibe. Ji her kesî re turnuvak baş inşallah derbas bibe. Ji bo alîkariyê her kesî spas.
Turnuvaya Mardin'den katılıyorum. Bu sene ilk defa katılımım. Şu anda üç tur ilerledim. Turnuva ve bulunan ortam gerçekten şu an harika gidiyor. Özellikle Bağlar Belediyesi'nin e, spora ve tenise verdiği e, değer gerçekten çok önemli. Özellikle personel arkadaşlarımız her konuda bize yardımcı oluyorlar.